Seçim sisteminin yapısı dolayısıyla ilk kez Türkiye ittifaklar üzerinden seçime giriyor. Bu ittifaklar da farklı dengeleri beraberinde getirdi. Dolayısıyla tüm dünyada aslında tüm dünya seçimlerinde ana gündem konularından birisi göçmen meselesi. İşte hem Amerika'da hem de Avrupa'da da benzeri bir gündem maddesi göçmenler. Türkiye'de çok daha yakıcı bir gündem. Neden? Çünkü doğrudan hem Suriye İç Savaşı'nın komşusu Türkiye hem de işte Asya'dan gelen, Pakistan ve Afganistan'dan gelen göçmenlerle de muhatap oldu Türkiye. Böyle bir sorun var. Dolayısıyla da bu siyasetin de bir malzemesine dönüşüyor. Ancak göçmen meselesinin birden fazla boyutu var. Öncelikle bunu tek tek ele almak gerekiyor. Hızlıca ifade etmek gerekirse birinci boyutu insan hakları boyutu. Yani bu insanlar insanlar ve dolayısıyla insan olmalarından kaynaklanan hakları var. Dolayısıyla insan hakları boyutunu gözden kaçırarak yapılacak her tartışma zaten baştan ahlaki olmayan bir tartışmadır. Dolayısıyla göçmenlerin insan haklarını gözetilerek yapılması gerekiyor bu tartışmanın. Yani nasıl gönderilecekse de, nasıl muamele edilecekse de bu insan hakları çerçevesinde olması gerekiyor. Bir. İkincisi hukuki boyutu. Yani hem iç hukukla alakalı bir boyutu var hem de uluslararası hukukla ilgili bir boyutu var. Şimdi bu yine siyasi tartışmanın taraflar arasında hukuk çerçevesinde de yapılması gerekiyor. Yani iç hukuka uygun ve uluslararası hukuka uygun bir tartışma yapılması gerekiyor. Üçüncüsü de sosyolojik boyutu, yani toplumsal boyutu. Şimdi bu üç konu da birbirine karıştırılıyor ve adeta yok sayılarak tamamen pragmatizm çerçevesinde bir tartışma yapılıyor. Hem iktidar cenahında hem de muhalefet cenahında bu şekilde yürüyor. Dolayısıyla sağlıklı yürümüyor tartışma. Aslında dördüncüsü de göçmenlerin homojen olmaması. Yani göçmen dediğimiz kesimler arasında farklılıklar var. Mesela bir kesimi savaştan kaçarak ülkemize sığınmış, sığınmacı statüsünde olan insanlar ki Suriyeliler işte. Bir kısmı ise iş imkanı aramak için işte Afrika'dan ve Asya'dan gelen göçmenlerin büyük çoğunluğu da bunun için gelen göçmenler. Bir de bu iki durum dışında tamamen işte mafyatik ilişkiler dolayısıyla ya da zengin kesimden gelen ve yine iktidarın üretmiş olduğu bir politika, işte biliyorsunuz vatandaşlık veriyor belli bir para karşılığında. Bunun için ülkemize gelmiş olan bir de bir kesim var. Yani farklı kesimlerden farklı gerekçelerle ülkemize gelmiş olan göçmenler var. Dolayısıyla bunların arasında da ayrım yaparak konuşmak lazım. Yani hukuku atlamak için gelen, işte mafya vesaire ilişkileri ya da zengin olarak gelen ve burada mülk alan göçmenle savaştan kaçarak buraya sığınan arasında bir ayrım yapmamız ya da iş bulmak için gelen kayıt dışı göçmen arasında da bir ayrım yapmamız gerekiyor. Şimdi bunlar da yapılmıyor mesela bu tartışmada. Bu da konuyu içinden çıkılamaz bir hal alıyor. Şimdi gelelim güncel meseleye. Maalesef Türkiye'de tıpkı dünyada olduğu gibi siyaset ahlaki meşruiyet üzerinden değil, popülizm üzerinden yapılıyor. Dediğim gibi Amerika'da da işte Trump ve destekçileri, Avrupa'daki aşırı sağ partiler ve merkez sağ partiler olsun ve Türkiye'de de iktidar cenahındaki birçok isim ve muhalefet cenahındaki isimler de popülizmi, yani oy kazanarak iktidara gelmek için popülizmi tercih ediyorlar.
Yani ahlaki bir üstünlük ya da bir erdem üzerinden, insan hakları üzerinden tartışmayı yürütmüyorlar. Yani böyle bir sıkıntı var aslında, böyle bir problem var. Burada da aynı şeyi görüyoruz. Aslında göçmenlerin, özellikle de Suriyeli sığınmacıların Suriye'ye dönüşü meselesi uluslararası bir sorundur. Yani Türkiye'yi aşan, Türkiye'deki yöneticileri ya da yönetici adaylarını aşan bir sorundur. Dolayısıyla yöneticiler burada aslında oy almak için kamuoyunu aldatmaktalar, kamuoyunu kandırmaktalar. 2 yıl içerisinde göndereceğim de aslında bir popülist söylemdi. Gelir gelmez göndereceğim de aslında bir popülist söylem. Yani gelir gelmez göndermeniz için bir mekanizma olması lazım. Ne yapacaksınız? Mancınıklara takıp Ümit Özdağ'ın dediği gibi Suriyelileri yollayacak mısınız? Yani mancınıkla mı atacaksınız? Yani böyle irrasyonel, gerçekliği olmayan, saha gerçekliği olmayan bir şey mi öneriyorsunuz? Ne diyorsunuz yani? Dolayısıyla milyonlarca insanı, yani en az 4 ila 5 milyon arasındaki insanı iktidara gelir gelmez ülkeden hem de güvende olmayan bölgelere göndermeyi vaat etmek, dediğim gibi hem gerçekçi değil hem insani değil. Öncelikle bunun altını çizelim. Evet, neden? Dediğim gibi iktidar cenahı da muhalefet cenahı da Suriyeli meselesinin sosyolojik boyutunda, yani Türkiye'deki toplumsal uyuşmazlık boyutunda bir sorun olduğunu görüyorlar. Dolayısıyla Suriyeliler ya da göçmenler, genel olarak göçmenlerle Türkiye halkı, Türkiye'deki yerli insanlar arasında bir sosyal doku uyuşmazlığı, bir çatışma, bir rahatsızlık olduğunu görüyorlar. Bu sosyolojik bir sorun. Ve bu sosyolojik sorunu çözmek için ne bir entegrasyon projesi ne de sağlıklı bir geri gönderme projesi önermiyorlar. Dolayısıyla da her iki tarafta, yani iktidar ve muhalefet kanadı da aslında sorunu çözmek yerine sorun üzerinden hem muhacir, ensar muhacir retoriği üzerinden, işte din kardeşlerimiz vesaire gibi bir retorik üzerinden, hem de işte nefret söylemi üzerinden, yani her iki açıdan da aslında bir şey söylemiş olmuyorlar. Söylenmesi gereken şey şu: göçmenlerin burada kalacaklarsa ya da kaldıkları süre boyunca nasıl beraber yaşayacağımız ya da nasıl göndereceğimiz, yani nasıllık üzerine kimsenin ciddi bir mantıklı bir yol haritası, bir eylem planı bize sunmadığını görüyoruz. Dolayısıyla tartışma havanda su dövme ve bir kısır döngü şeklinde yürüyor. Şimdi bu yani dediğim gibi iktidar cenahı açısından da böyle. Uluslararası boyutu nedir konunun? Dediğim gibi birincisi vatandaşlık satarak para kazanmaya çalışmak ve zengin ya da mafyatik ilişkilere sahip kesimleri ülkeye çekmek yanlış bir politika. Bu ayrı bir konu, yani bunu ciddi bir şekilde sorgulamak ve bu politikadan vazgeçilmesi gerekiyor. Kayıt dışı olarak Afganistan, Pakistan gibi Asya ülkelerinden gelen işçileri ya da kişileri de kontrol altına ve kayıt altına almak, mümkün olduğunca da ülkeye girişlerini kısıtlamak, engellemek gerekiyor. Bu da ayrı bir konu başlığı. Ancak Suriyeliler uluslararası bir başlık. İşçiler konusunda, yani Asyalı işçiler konusunda İran'la Çünkü İran üzerinden geliyor bu insanlar. İran'la ortak bir konsensüs sağlanması gerekiyor. Ortak bir uluslararası belki diplomasi ağı kurulması gerekiyor. Bununla ilgili bize muhalefetin ve iktidarın şu an bir şey söylemesi gerekiyor ama söylemiyorlar. Değil mi? Yani böyle bir şey hiç rastlamadık İran'la böyle bir ya da Birleşmiş Milletler üzerinden, Afganistan'daki şu anki yönetim üzerinden, Pakistan yönetimi üzerinden bu işçilerle ilgili bir nasıl bu akının durdurulacağı, bu göç rotasının nasıl durdurulacağına dair somut bir şey duymadık. Gelelim Suriye meselesine. Suriye meselesi bölgedeki Şam rejiminin siyasi çözüm aracılığıyla bölgede bir güven unsuru oluşturabilmesiyle ancak göçmenlerin dönüşü makul bir zemine oturtulabilir. Malumunuz sadece Türkiye'de değil, Irak'ta, Ürdün'de ve Lübnan'da da Suriyeli sığınmacılar var ve Türkiye'de de Suriyeli sığınmacılar var. İlginç bir şekilde Şam rejimi bu sığınmacıların kendi ülkesine gelmesine şu an karşı çıkıyor. Çünkü demografik üstünlüğü şu an sağlamış durumda. Kendisine muhalif olan kesimler şu an demografik üstünlüğü kaybetmiş durumdalar Suriye'de. Bunun için de Şam rejimi zaten Suriyelilerin dönüşüne karşı bir tutum içerisinde. Özellikle Lübnan'dan gelen ya da gönderilmek istenen mültecilere, sığınmacılara karşı menfi bir tutum içerisinde. Dolayısıyla siz Şam rejimiyle bu işi nasıl halledeceksiniz? Mesela bunu bize somut bir şekilde anlatması gerekiyor siyasilerin. Madem hani Şam rejimiyle bir barışarak yapacağız bu işi. Öyle bir söylem var ya. İkincisi, bu konuda iki tane temel tez var uluslararası planda. Birisi Rusya'nın temel tezi, ikincisi de Amerika Birleşik Devletleri'nin temel tezi. Rusya diyor ki Esed rejimiyle, Şam rejimiyle, işte Astana süreci sonucunda Şam rejiminin şartlarını tanıyacaksınız ve Suriyeliler bu şartları tanıyarak isterlerse dönerler, isterlerse dönmezler. Rusya'nın şeyi bu, tezi bu. Amerika'nın tezi ne? Amerika'nın tezi Irak tezi. Amerika Birleşik Devletleri Irak'ta yaptığı gibi Suriye'yi üçe bölmek istiyor. 3 federal bölgeden müteşekkil Irak'ta olduğu gibi bir bölge olması. İşte kuzeyde Kürtler, ortada Sünniler. Lazkiye bölgesinde de Nusayri Alevi bir özerk federal devlet oluşan birleşik bir Suriye gibi bir tezi var. Şimdi siz Türkiye olarak hangi teze yakınsınız? Amerika'nın tezine mi, Rusya'nın tezine mi? Bu iki tezden hangisi Suriyelilerin dönüşünü daha makul kılar? Mesela bunun tartışılması lazım. Bu tartışılmıyor mesela Türkiye kamuoyunda. Yani göndereceğiz, göndermeyeceğiz diye bir tartışma yok uluslararası planda. Neden? Çünkü Şam rejimi normalleşti Arap ülkeleriyle ve Türkiye'yle de bir normalleşme süreci var. Dolayısıyla Şam rejimini siyasi süreçle, muhaliflerle ortak bir hükümete razı edebilirseniz ve Şam rejimi gerçekçi bir güvenli ortam oluşturabilirse ve buna kabul ederse, dediğim gibi şu an istemiyor Suriyelilerin gelmesini. Yani burada yaşayan insanların Suriye'ye dönmesini Şam rejimi şu an itibariyle istemiyor. Onun da isteyebileceği bir ortam oluşturabilirseniz Dolayısıyla Suriyeliler yavaş yavaş aşamalı olarak işte 2 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde neyse artık ülkelerine dönebilirler. Ama şimdi böyle bir yol haritası üzerinden yürütmediğinizde tartışmayı, işte göndereceğiz, gitsinler dediğinizde bunun bir gerçekliği yok. Bu sadece kitleyi, yani öfkeli olan kitleyi, işte sosyal uyuşmazlık dolayısıyla haklı öfkeleri de olan Türkiye toplumundaki insanları, Türk toplumundaki insanları sadece kandırmak, aldatmaktan başka bir yönü yok. Yani bunun başka bir karşılığı yok.